Buraya kadar meseleyi anlattıktan sonra şimdi gelelim, mezhepler hak mıdır? Elbette haktır. Mezhep dört tane midir? Hayır efendim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında Efendimiz hadis-i şeriflerine buyurdu. Eshabım gökyüzündeki yıldızlar gibidir dedi. Hangisini tutarsanız size, size hakka ulaştırır. Hepsi mezhep imamıydı. Fakat zaman içerisinde onlar yavaş yavaş Cenab-ı Allah'a kavuşmaya başlayınca, sahabeden sonra tabi'in, tabi'inden sonra tebe-i tabi azalmaya başlayınca İslam alimleri baktılar ki kafasına göre hurafeler çıkartanlar var. Ve dini toparlamak için uğraştılar. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri zamanındayken hemen hemen takriben dört yüz dört yüz seksene yakın mezhep vardı. Azalmıştı. Sırrı Sakati Hazretleri mezhep imamıdır. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri mezhep imamıdır. Ama talebesi yetişmemiştir. Arkasında yani o mezhebin görüşüne göre amel edenler çıkmamıştır ve zaman içerisinde kalmamıştır. Zaten o zaman da İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri asıl olarak akaid imamıdır. Akaidden fıkha dönmüştür zarureti görerek. Ve bugün hak olarak bildiğimiz hakikaten ha dört mezhep kalmıştır. Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli. Bazı insanlar arasında denir ki kıyamete kadar mezhepler arasında Hanefi kalacak, tarikatlar içerisinde Nakşibendi kalacak. Yani bu bunların diğer mezheplerden üstün olduğunu ifade etmez. Şafii mezhebi daha ziyade köy mezhebidir. Hanbeli ve Maliki mezhebi çöle göre ayarlanmış, çölde yaşayan ümmet Muhammed'in sorunlarına göre. Hanefi mezhebi ise şehir mezhebi denir Türkçe. Daha kolay, fetvaları daha ruhsatlı olduğu için insanlar oraya yönelmiştir. Daha ağırlıklı. Yani şu anda mezhepler haktır. Hak olan mezhep dörttür. Ha, Caferi mezhebi batıl mıdır? Değildir. Ama imamını bulamazsın. Akaidi düzgün olanı bulamazsın. Siz bunun farkına varmazsınız ama hocam onun farkına varır. Bizim zaten en büyük sorunumuz görmüş olduğumuz, konuşmuş olduğumuz insanın ilk önce akaidini yoklarız. Yani eğer akaidi sağlamsa korkmayız. Buyursun, anlatsın anlattığını. Belli ki Allah için uğraşıyor. Onun için de ümmeti Muhammed'den ricamız ve isteğimiz odur ki, şimdi hepiniz diyorsunuz, sorsam size itikatta mezhebinizin imamı kim? Çünkü ikidir onlar. Çoğusu bilmeyecek.
İmam-ı Eş'ari Hazretleri Basralıdır. Genelde Arap milleti İmam-ı Eş'ari Hazretleri'nin akaidi üzerinedir. Fazla bir fark yoktur akaidde, birkaç meseledir ama onu benimsemiştir. İmam Mansur Maturidi Hazretleri ise Buharalıdır, Türktür. Ziyade olarak da bizim mıntıka olduğu gibi İmam Maturidi Hazretlerinin görüşüne göre amel etmiştir. İman etmiştir. Bugün İmam Maturidi Hazretlerinin hayatını bilene sorsak çok Müslüman bilmez. E bilmiyorsun da nasıl peşinden gidiyor? Dolayısıyla ben diyorum ki emin olun çoğunuz İmam Maturidi Hazretleri'nin itikadı üzerine değilsiniz. En yakınınızdaki hocanın veya şeyhin itikadı üzerinesiniz. Çünkü itikattaki imamınız da o, ameldeki imamınız da o olmuş. Çünkü ondan öğreniyorsunuz. Elhamdülillah ki onlar İmam Maturidi Hazretlerini ve mezhepleri, hak olan mezhepleri taklit ediyorlar. Ama hepinize düşen görev odur ki bir an önce akaid imamınızı okuyup hayatını öğrenmeniz ve akide meselelerini, Allah'ın zatı, sübutu, sıfatları, meleklere imanın nasıl olacağını, peygambere imanın nasıl olacağını, kitaplara imanın nasıl olacağını okumanız üzerinize farzdır. Mecbursunuz bunu yapma. Mezhebinizin imamını tanıma, ne hususlarda fetva verdiğini bilme mecbursunuz. <coughs> İslam dininde dört ana kaide vardır. Her türlü düşünceni ona göre ayarlama mecbursun. Onun dışına çıkamazsın. Nedir o? Edille-i şer'iye. Dörttür deriz ona. Kitap, sünnet, icma-i ümmet, kıyas, fukaha. Kadın olsun, erkek olsun. Her birisi bunu bilmeye mecburdur. Bunu bildikten sonra da yirmi dört saat içerisindeki hayatını şeriat-ı Muhammediye'ye göre idame ettirebilmesi için ef'al-i mükellefin demiş olduğumuz sekiz meseleyi mecburen bilmesi lazımdır. Farz, vacip, sünnet, mübah, mendup, müfsit gibi mekruhları. Çünkü namaz kılıyoruz, namazın içindeki farzlar ayrı, vacipler ayrı, sünnetler ayrı, mekruhlar ayrı. Eğer onu bilmezsen namazın bozulacak, ifsad olacak. Oruç tutuyoruz, bunun içerisindeki hükümler ayrı. Mezhepler haktır, bunları da öğrenmemiz gerekir. Orayı da geçelim şimdi.